yardımcılığı. Akşamınız hayır olsun istekliler. Hoş gördük her birinizi. He, vakti vədadının bu yetdim deyən çağlarında yenə də qulluğunuzdayıq. Qulluq sahibi, xətir-hörmətliyəsi olun. Xeyirli günlərə, aylara, illərə çıxasınız. Ağır bildiyiniz üstünüzən yüngül addasın. Qut düküncə olsun. Neynim, necəliyim deməyin. Hara çevrilsəniz üstünüzə xeyir gülsün. Nəyə əl atsəniz xeyir görün, xeyir götürün. Beləcə Bir daha hoş gördük her birinizi. Hoş gördük. Ha, akarlı bakarlı ellerimiz obalarımız. Şengəncə yurdlarımız, adımıza, sənəmizə bağlı yerlərimiz, yörələrimiz, özümüzə çəkən ruhumuza çöken qəlbi uca dağlarımız. Ötükən ötükən, bir-birinə calalı-cülalı yurdlarımız. Qışında qar qalaqlı, neçə ayı həsrət soraqlı, yayında təşnə ürəklərə sərindik çiliyən Oğay dedirdən dilağız yaraşığı yaylaqlarımız, barımız, bərəkətimiz, Tanrı üstünüzdən nəsə olmasın. Dosta açıq, düşmənə bıçaq olun. Amin. Nənə deyib söyəndiyimiz, baba bilib öyəndiyimiz ağır ağır yurt yerlərimiz. Yurd üstə ağır taxta bəyxan dedələrimiz Min illerin kadimliği, qayımlığı üstünüzden eski olmasın. Amin. Sözümüzün, soğumuzun sehri korusun her birinizi. İndice ötken ötken yaylaqlarımız dedik. Üreğimiz atlandı, içimiz terpendi. Kuşumuz söyündü, apardı bizi uzaklara. Gözlerimiz önüne, yadımız, yaddaşımız gücüne... ...dövletler yaptığımız ötükenler geldi. O ötükenler ki, bin iller dövletimizin öte yeriydi. Göbeğimiz kesilen yurtların even yeri, durduğu duruştuğuydu. Haganlar tanrı mertepesinde, tanrı ucalığında bilinirdi... Eşdatlarımızın inancına göre yer ve su tanrıları ebediydi. Yani ölmezlik uçalığında tanrı mertebesinde hesap edilirdi. Neden ki haganlar tanrının özü kimi halk, torpaq, su idi. Büyük gelebeler göğüde göy tanrının yerde Garabudu'nun adına yazılırdı. Qarabudun bütövlükte büyük Türk halkıydı. Halk belə adlanırdı budum Bu tarihi geleneğ özünü bir daha belledi. Yaşadığımız tarih bu geleneği bir daha mühürledi. Yağdan, geviden temizledi yurdumuzu. Hele önde yazılası... gelebelerimiz durur. İnşallah birliğimiz bir olmamız ilkti, birincidir. O da var ki Tanrı su şeklinde, torpah şeklinde, sevgi şeklinde bu yer üzündə. Suyumuz aksın, torpağımız bitirsin isteklinler. Çılgam çılgam çaylarımız kurumasın. Amin. Amin. Azerbaycan Radyosu 98 İmzamız imzalar içinde. <laughs> 1998 yıl gavach, Azerbaycan Radyosunun dünyaya geldiği gündü. Kutlu olsun. 1998 ile bel, dünya halklarının sesleri arasında, daha doğrusu, efir sırasında öz yerimizi tuttuk. milletimizin imzasını attık. Yok milletimizin imzası bu imzalar içinde diyen büyük naşam şairimiz Hadinin ruhu şad olsun. Azerbaycan Radyosu bütün dünyada halkımızın şerefli imzası oldu. Bu imza ilk defa efirde dikkat dikkat danışır Bakı sedaları ile koyuldu. Bu ses bir an içinde dünyaya yayıldı. Bu ses halkımızın tanrı eteğine çatan eli oldu. Halal hümmet, menevi hakkımız, hak sesimiz oldu. Azerbaycan radyosu devletimizin danışan dilidir, gören gözüdür, devletin bayrağı kadarındadır. Türkiye'de dövrede olan uca bir deyim var. Radyo, milletin danışan dilidir, devletin işiden kulağı, gören gözüdür, diyirler. Diqqət, diqqət. Danışır Bakı. Bu səs içimizin min illər boyu yol yelən səsi idi. Hamımızın gözünü sevinç yaşları ilə doldurdu. Hamımızın başı üstündən haqqın əli kimi keçdi. Hamımızı kövrətdi. Kövrətdi, bərkitdi, ayaqda saxladı. Günəydəki çox milyonlu Azərbaycan türkünün dəs kitabı oldu Azərbaycan radiosu. Ruh yaratıcılığı. Ular. İndi içinde olduğumuz bu günler hem de Bulağ dedenin yarandığı, efire vesiqe aldığı gündü. 55 ile evvel sefere çıkan, kökünü yüreklerimizin derinliğinden, gözümüzün içinden götüren Bulağ dedenin 55 yaşı tamam olur. Bu uzun ömürlülük dünya efir tarihinde nadir bir hadisedir. Bu uzun ömürlülük verilişin gayesinin düzgünlüğünden, mayasının saflığındandı. Güneyde her evde, her ocağda bulak dedenin yatırı yığılıb. Her bazar saat 19.30'da bütün güney radyonun önündedir. Çok evlerde veriliş lenti alınır. Hansı sebeptense dinlemeyi çatdıra bilmeyenlere ötürülür. Eh, Dede bulağımızın bu ad günü bayram imzalı sayında 55 yıllık yubiley tarihinde cem dinleyicilerimizi, bütün halkımızı tebrik ediyoruz. Dede yolun başacan olsun. Bu sufi yönlü, arif könüllü dede bulağımız kutlu yolculuklar. Ha Güneydeki soydaşlarımız dede bulağımızın adına özüne butalıdır. Her bazar Dede Bulağın son cümlesi biter bitmez İbrahim Şerifzadenin ses yollaması üstümüze alır. Güneydeki bütün ruh kardeşlerimizi, o docak keşikçilerimizi İbrahim Bey Şerifzadenin, Edalet Bey Dumanın Ağsaqqallığı adında tebrikleyirik. Hamınıza merhabalar, uğurlar. Uğurlar. istəyirlər. Qulağdədənin uzun ömürlü olmağının ən böyük təməl səbəbi xalqımızın zəngin folkloru, dövlətçilik və dövlət qurma gələnəkləri. Bir də dünyanın özü yaşında tarixidir. Bu tarix dünyanın yaxası uzunu bir qızıl xəttdir. Qulağdədə öz kökü üstə gəldi. İlk sayı yazıçı Mövlud Süleymanının qələmindən doğdu. Ruhu şad olsun. Sonra saysız müəlliflərinin qələmi ilə püxtələşdik. Bulaqdan gedənlərin hər biri kimi Əhmədovuz itkisi çox ağrılı oldu. Ənvər Çingizovlunun itkisi də ağrılarımızın üstə gəldi. Bulağın ocağından gedənlərin hamısına min rəhmət. Min rəhmət. Yerləri uçmaq olsun. Qalanlarına da qutlu ömür gün. Amin. Amin. her söz bu bulak çeşmesine gürlük getirdi, bereket kattı, ta bizece. Atlı sanlı bulakçılar nesli yetişti. Dilimizde, düşüncemizde bulak geleneği öz yerini tuttu. Ele halgın üreyinde karar tuttu. Halgın üreyinden yol başladı. Ele halgın üreyine de en kese yoldan gelip çıktı. Cemi yurtlarımıza, Uzaq yaxın obalarımıza, ...güzeyimize, batımıza, doğumuza salamlarımızı, ...tebriklerimizi çatdırırıq. Eləcə de bu anlar, bu dəqiqələr özümüzü gün doğandan gün batana, dost qardaş yanında hiss edirik. Onu da deyək ki, ...ele bulağ ilk saylarından ulu azman aşığımız Hüseyin Saraclının oxusu ilə, hava havacatı ilə dua aldı. Pir olmuşun ifasında Bir hava ilə cəmi əllərimizə salamlarımızı yetiririk. Yolun qutlu dədə, doğuluşun tanrıdan, taleydən bəxtimizə, yığvalımıza dün ağ yazılanlardan oldu. Qutlu 55, xalqın adına, ünvanına yazılı uca tarixlərdən axarancısı. Aha aha, durula durula bizləri duruldan tarix I Ucaya başından gedenlerden, kaştar müəllimin yeri de çok görünür. Ele sayımız olmadı ki, şahbuzun keçili köyünden kaştar kardeşimizden yollama gelmesin, ruhu söünsün. Bu sayımızda da adın tuttuk, bir yollamasını seslendirek. Kamil baba deyir ki, koyun qismi nefes götürmez... Gerek yatağı dalda yerde ola. O çobanın ki sürüsündə ikem, üçem quzu olmadı. Bəri baştan çomağını yere koysa yaxşıdır. Hə, hə bir de sürünün yaylımdı. Yaylımın da vaxtını deyim bil. Sarı ulduz doğanda yataktan terpen... Deyir, yaylıma gedən koyun, serdene kök qaydar. Qoyunun duzunu vaxtı vaxtında verməsən, keçə bölünər. Axtar ki tapacaqsan. Dədəbabadan qaydadır. Yay gəldi, qoyunun bir ayağı otda, bir ayağı suda olar. Fazılda keyfi kökələr. Qışda da özündə dolandırar. Qoyundan soruşdular ki, bu dırnaqlarını nəyinirsən? Düdü, qarın altında qismətin var. Eşəliyib çıxardacam. Hansını deyim? Koyunun südü, bulanması, kətəməzi, dələməsi, pendiri, qatığı can dərmanıdır. Xeyir bərəkətdir. Yunu xalı, xalçadır, yorğan, döşəydir, çorabdır, çöynəyidir. Dayan, yadıma biri də düşdü. Kök qoyun yemə qaçar. Bir de koyun yeme kaçanda diyerler ki adını istiyor. Rengine bakım adını koyarlar. Kere, küre, kola. <laughs> Ele koyun da var ki koç gibi boynuz çıkardır. Buna da el arasında kelin diyerler. <laughs> ha, Beşe dizleri halka -hal olan koyunların da öz adları var. Dizi kara, gözü kara. ...koyun balasını görmeyince... ...südünü bırakmaz. Deyir qoyunun ne kadar sağ, sax, ...yine de balasının payını saklayacak. Görürsen. Hə, məsəl de var diyenler... ...çobanın qazanı ağız buğuz dolsa da... ...gözü yine de koyunun bereketindedir. <laughs> Onun için değil de. Nene manarış koyun. Yunu bir qarış koyun. Kur'an'la destemaz alıp yürü namaza duralım. Kur'an'la destemaz alıp yürü namaza duralım ne? Namaza durma Tanrı ile konuşmadı, Tanrı ile Düşüncem bu mertebededirse, namaz katında bile de düşmen ne Destamazın qanla alınırsa kimliyim bellidi. Di sözün qüdrətini gör ha. Hmm, qanla destamaz alıp yürü namaza duralım. Sözün diyeni söyleyeni 14. dördüncü dahi serkerdesi. Büyü devlet adamı, devletçilik geleneklerinin başında duran Galibeler Sultanı Şair, Gazi, Fırhane'ttendi. Sözün sahibi ise bütün Türk halkıdır, Türk düşüncesidir. Berek Allah. Berek Allah. Hə, burada bu büyük insanın ömürlüğünden kısaca hatırlatma edelim. Adı Ahmet idi. Ahmet Gazi Bürhaneddin. Geyseriye şehrinde doğulmuştu. Türk Oğuz boylarının sayılan Salur tayfasından idi. Azerbaycan Türküydü. Sultan adını almış, sayısız hesapsız dövüşlerin galibiydi. Azerbaycan Türkçesinde divan yaratmış, yetkin, ucalar ucası şairiydi. Divanın el yazması Britanya Müzeyindedir. Kanla destamaz alıp, yürü namaza duralım. Qanla dəstəmaz alıb, yürü namaza duralım. Qanımızla, ruhumuzla yorulu, ildırımlarla, şimşeylerle yazılı bu kelam bizleri yüz illerdi öce qisasa çağırır. Bəli, qisasımız qiyamətə qalmadı. Qalmaz da inşallah. Odur ki, böyük, üləmə aşığımız dediği kimi, can sağ ikən yurd verməriz düşmana. Pir Mevlana aşığımız şenliğin ruhu şad... ...Türk dünyası Aşıglar Şöylesi'nin uca... ...Azman ozanı Selahattin Dündar kardeşimize de can sağlığı. Amin. Hey yiğitler hey, camanlar hey, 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 hey. Ehlin <Sessizlik> <Sessizlik> İslam eşitsin, bilsin can sağlıkken yurt vermeyiz düşmana...

mus mütüş galasını alınır. Bozatlar üstünde kılıç çalınır can sağken yurt vermeyiz düşmana Bozatlar üstünde kılıç çalınır can sağken yurt vermeyiz düşmana Sizin dizi ...düzün sözü. Bu yerde baba öydün ...neve netice miskal miskal... ...nece yığıb yığıştırır... ...yetirak kuluğudursa. Ağac yetişənə ...yetişene kadar Hə, Bir quzudan ...iki deri çıkmaz... ...kış otu ...keçi kökelmez... Deyir dağlar qar getirəndə bir-birinə Bu kışta bile çıktı. Yine kömürün üzağı olsun. <laughs> Qonşunun toyuğu qonşuya qaz boyda görünər. Ha? Ha, bu kötüyün üzü yansın. Üstündə ne bu dağlar doğrandı. Ha. Koç deyər, buynuzun mənə nə ağırlığı. Hər sizin düzelttiği şiş, et pişmemiş yanar düz söz danışanın bir ayağı gere üzengide ola. Yani tens kaçıp canın kurtara. Söz de su kimidir. Aha aha durulur. Hə, istəklər. Yeri idi ki, bir neçə misalda sözümüzün ilkinliyinə qayıda. Sözü necə demiş şeir, nə təri söyləmiş, necə gəlib bu günümüzə çatır. Hə, Oğuznamələr həm sözümüzün, həm də özümüzün tarixidir, saxlan şeiridir. Deyir, od görsən varma köpək ünün işi sən var. Deyimin dilin güzelliği ne kadar ucadadır. Bugün bu söz dilimizde belə şekil alıp bir tövləşib. Işıq gələn tərəfə mi yetməli, it hürən tərəfə mi? Nağıllarımızda koyulan sualdı. Gediləcək yoldu. Deyir oğlanı yumuşa gönder, ardınca özüm var. Yani uşağı buyur, dalınca yiyir. Söz biraz daha yoğrulub durulup. Amma səmə inanma. Əmsiz səmsiz də qalma. Dərmana davaya inanma, dava dərmansız da də qalma. Bu sözü cadu-bütüyə gətirib çıxaranlar da peyda olub. Yox, o deyil. Yalnız əlin avazı olmaz. Yəni tək əldən səs çıxmaz. Birin də deyək. Deyir, yılan nə dönlü, əqri büğürü yürsə, ini qaprusuna gələcə toğrulur. İlan her yerde eğri gider. Öz yuvasına düz. Hı. Hı, misal bu şekil alalım. Görürsen. Deyir, ot görsen var mı? Köpek ünün eşitsen var. Bu sözünde biraz içiyle yol gedek. Söz özünü nağıl hakikatiyle de mühürleyip. Möhürü de odur ki, ütürene gitsen korkusu yoktu. Orada aydınlık var. Azından bir mahalleye eve çıkarsan. Ezellerde də çok demişik. Türk deyilən atının, itinin, otunun, şeyinin dilini bilip... Ay sağolmuş... söz özü özünü duruldur, aydınladır. Qoy bunu da deyək. Yaxşı it çobanın sağ qolu da sağ Azca mürgü tutsa, itinin səsinə derhal gözünü açar. Sərkər çobanlar ...gece itin hürşünden bilerdiler ki, it oğruya hürür ya qurda. Görürsən, Və nə dil bilmək budur da? Əbəs demirlər ki, dil bilən tamırı tanıyar. Biləndə ki, it canavara hürür, havaya bir güllə boşaldardılar. Hə, oğruya hürür, o da itün hürüşündən, səsindən bilinərdi. Odur ki, çoban qaranlığa, itürən tərəfə hündürdən səslənərdi. Çıx yolunla get. Məndən sarb aparanmazsan, ha? Hə. ele hesabım bil. Menden sarp aparanmazsan. Bir de var gecenin ay karanlığında öz yoluyla tehlikesiz giden yolcuya. Bu da bir özce hürüşle haberdarlık edilirdi. Ha ben hadi... işığından bəllidir. Uş lələyindən. Hə, sözdəki havasından. Hə. Könlüm qubar gətirdi. Dodağımda gül açdı, dilim nübar gətirdi. Könlünüz qubar gətirməsin. Diliniz nübar gətirsin. pədəm biri gəldi gözümün nuru gəldi bu arxı kim arıtdı su belə duru gəldi armud ağacı haça darağı vurdum saça o yara qurban olum yol gəlib qaça qaça ay çıxdı o yox yerdən işıqlandı göy çəmən Kurban olum, elə gəl, nə dost görsün, ne düşmən. Pencereden əl eylər, bağrım başın gül eylər. İki könül bir olsa, dağdan daştan yol eylər. Ağat gəlir enişdən, sinəbəndi gümüşten. Bize de bir pay düşsün hurcundaki yemişten isteydiler. Beləcə bu dəfə də bu axt gəlib çatdı. Bizlərə qulaq kəsilənlərə, vaxtı bedeni var bilib izləyənlərə, arzu istəklərini yazıp gönderenlere... bir ağızdan var olsunlar, min yaşasınlar deyirik. Elə bu dəfəki yığınağımızın söz sovun sizlərlə yollamalardan, ...gönderdiklerinizden tutduq istəklər. Neden ki bu kocaman bulaq dedeni sizler yaşadır? Ah kaza qara yazan elleriniz yorulmasın. Tanrıdan tali vaktinize, bəxtinizde yazılanlar dümah yazılsın. Amin. Bu vaxta dilşek kulağınız xeyir haberler eşitsin. Yazan elleriniz ağrımasın. Bar olun, dövran qurun, dövrə keçin. Hə, bir de yedi öttü deyende kulağlarınız bizlerde olsun. ...hamınızı o bir göze görünmeze ismarlayırıq. Bu seferki görüşümüzün söz sovun kaleme alan Tahir Talıblı'dır. Okuyup cana kana getirenlerse biz olduk. Seyde Hanım Ferhat... ...bir de Semet Bey Yusuf Canlı. Sırğasın bezeyin eleyense Gülşan Hanım Semetli'dir. Disa olun, Sağlıqla kalın.